Şimdi e, bizim zamanımızda teknoloji o kadar geriydi ki kimse bilmez mesela biz paltolarımızı ve ceketlerimizi karanlık oda olarak kullanırdık. Ee, fotoğraf makinesinden filmleri kesip başka kasete koymak için ceketimizi veya paltomuzu karanlık oda olarak kullanır. Kaseti e, başka kasete aktarır ve onu e, İstanbul'a yollardık. Tabii ki uçakla. Artık kaç saatte gidecek, kaç günde gidecek belli değil. Mesela bazen bulunduğumuz yerler itibarıyla gece yarısı benzinliklerde çok otobüs beklediğimiz de olmuştur. Ee, filan firmayla e, kaset geliyor şu saatte orada haberiniz olsun diye. Onunla ilgili bir enteresan bir anım var. Afyon'dan bir trafik kazası kaset filmi geliyor buraya. Buradan İstanbul'a göndereceğiz. Fakat otobüsün terminale girip girmesi, bizim oradan kaseti alıp havaalanına götürmemiz bize ciddi bir zaman kaybettirecek ve uçağı kaçırma riskimiz olacaktı. Onun üzerine Ankara Bölge Trafik Müdürü'nden rica ettim. Yanıma bir tane motorcu verdi. Motorcuyla beraber Ümitköy yakınlarında e, otobüsü durdurduk. E, şoför önce bir korktu. Acaba bir suç mu işledik filan diye. Sonra e, trafik polisi böyle böyle Milliyet Gazetesi'nin bir zarfı varmış deyince adamın heyecanlan şeyler zarfı bir verişi var. Ondan sonra yoluna devam etti herif. Öyle. Ondan sonra daha renkli bir anımız da şeydir. Böyle e, T R T e, çektiği videoları mutlaka e, verici istasyonlarına, vericilerine gidip oradan Ankara'ya linkle geçmek zorundaydı. Başka şansı yoktu. Ve o link de her yerde olmadığı için mesela e, Elazığ'da çektiğiniz bir şeyi Malatya'da veya Diyarbakır'da vericiye çıkıp, onlar da dağ başlarındaydı, şeyde değil, düz ovada değil o vericiler. Oralara e, çıkıp oradan aktarmak zorundalardı. Yine böyle bir e, olayda şey yok, e, vaktimiz yok. E, hep beraber gazeteciler bir helikopterle e, Herhalde Diyarbakır'dan o bölgede bir yere gidiyorduk. <coughs> Şimdi T R T'ciler haber kasetini şey yapamadılar. Vericiye ulaştıramadılar. Helikopterden rica ettik. E, pilot sağ olsun e, vericinin olduğu bölgede alçaldı ve şey bir O dönüşü yaptıktan sonra e, biz iyice emin olunca o e, kaseti helikopterden vericinin bahçesine attık. O kaset de rüzgarın etkisiyle tel örgülerin dışına düştü. Adamlar kaset almak isterken o tellere takılıp üstlerini başlarını yırttılar. Ama e, sonuçta kaset alındı ve T R T oradan vericiden onları geçti. Bu da e, zevkli bir anı olarak e, şey olsun istedim. E, bulunsun istedim.